Beyaz Ana Haber'den merhaba, ben Elçin Özcan. Saatlerimiz 18.30'u gösteriyor. Detaylara geçmeden önce günün en sıcak başlıklarından biriyle başlayacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Diyarbakır'daydı. Çarpıcı mesajlar verdi Erdoğan. Terör örgütünün silahlarını gömüp kendisini feshetmesi gerektiğini bir kez daha vurguladı. Bu millete nice acılar yaşatan oyunun son halkasını bozma aşamasındayız dedi.
Diyarbakır hazır mıyız?
Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye.
Diyarbakır'ın huzuru unutmayın, Türkiye'nin huzurudur. Diyarbakır'ın refahı unutmayın, Türkiye'nin refahıdır. Diyarbakır'ın kaderi Türkiye'nin kaderidir. Dicle ve Fırat nasıl tabii ve taze ise bizim kardeşliğimiz de bu ırmakları kıskandıracak tazelikte ve güzelliktedir. Bizim kardeşliğimiz kader kardeşliğidir.
Diyarbakır bugün tarihi günlerinden birini yaşadı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrının ardından başlayan yeni süreç tüm hızıyla devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'nin 8. olan kongresinde çok çarpıcı mesajlar verdi.
Neredeyse yarım asırdır bu millete nice acılar yaşatan, evlatlarından ayıran, bu milletin geleceğini karartan emperyalist oyunun son halkasını da Allah'ın izniyle bozma aşamasındayız. Milletimizin birliğini, vatanımızın bütünlüğünü, devletimizin ebed müddet gücünü Ahmet Arif'in ifadesiyle bu yılanlara, bu çıyanlara yedirmeyeceğiz.
Seyrantepe Spor Salonu'nda coşku ve heyecan vardı. DEM Parti heyetinin HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettiği anlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan sahneye çıktı.
Unutmayınız, tıpkı 81 vilayetimizin her biri gibi Diyarbakırsız bir Türkiye yetim kalır. Tıpkı 783 bin kilometre kare vatan toprağının her karışı gibi Türkiye'siz bir Diyarbakır öksüz kalır. Son 1,5 asırdır, bilhassa da son yarım asırdır yaşadığımız sancılara artık dur deme vaktidir. Artık yeni şeyler söyleme vaktidir.
Birlik ve beraberlik mesajı veren Erdoğan, Türkiye'nin önüne yeni bir fırsat penceresinin açıldığını bir kez daha vurguladı.
Kürt kardeşlerimizle ilgili bir konu da değildir.
Sadece terör örgütünün tasfiye edilmesiyle sınırlı bir husustur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Suriye'de yaşanan gelişmelere de önemli bir yer ayırdı. Hedefinde CHP vardı.
Suriye'de 13 yıldır mazlumun yanında dururken bize ne dediler? Bu CHP bize ne dedi? Ne işiniz var Suriye'de? Türkiye'ye sığınmış Suriyeli mazlumları zorla göndermekle tehdit etmediler mi? Sonuçta ne oldu? Sadece Suriyeli Araplar mı, Türkmenler mi kazandı? Hayır. Suriyeli Kürtler de kazandı. Bu zafer, unutmayın, hepimizin zaferidir. Bu Suriye halkıyla birlikte milletimizin de zaferidir. Bu zafer kardeşliğin zaferidir.